Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Bedirhan'la beraber Çatalca'dayız.
Gülmeme challenge.
Arkadaşlar bugün Bedirhan'la Çatalca'da olduğumuz için hiç video gelmiyor ama Çatalca'da video çekmeye karar verdik.
Evet.
Gördüğünüz gibi tabletten komik, gerçekten gülmekten yarılacağınız bir video açtık ve bu videoda gülmemeye çalışacağız.
<laughs> Ya ben kesin güleceğim ama neyse.
Yani gülmemeye çalışacağız. Bakalım gülecek miyiz, gülmeyecek miyiz? Gülmeyecek miyiz? Başlayalım mı?
Başlayalım.
Ay arkadaşım, <laughs> ben bilmiyorum da umarım komik değildir. Başlatıyorum.
Ne oluyor?
Gülme. Gülme. <laughs> Gülme.
Ay ya.
Ne oluyor?
Ne olacak? <gasps> Oo.
Yok. Ay kafası tamam.
<laughs>
Gülmeyeceğiz arkadaşlar bu arada. Sesim kısılmıyor ya. O ne?
Yok, heykeli düşürdü ya. Değil mi? <gasps> O çok kötüydü.
Arkadaşlar ben siz de izliyorsunuzdur, gülüyorsunuzdur.
<laughs> Ne oluyor? Ekrana bakıyorum da ben şu an. Ya hayır. En sevdiğim. Ne oluyor?
Oo, bu kötüydü.
Oo, ama yani.
Ben bunu bir yerde görmüştüm.
<laughs>
Kedilerin işte sakarlıkları, evet.
Ne olacak?
En komikleri kedi yani.
Ne olacak?
Anlamadım ama.
Anlamadım, ben de hiç anlamadım.
Ben yalnız ilk başta çok güldüm. O topu çocuğun yüzüne böyle vuruyordu ya.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada 5 like gelirse de gülmeme challenge'ın devamı gelecek.
Oo. Oo. Oo.
Yani o kötü oldu. Evet, o kötü oldu.
O çok kötüydü. Oo.
Oo. Oho, ne oluyor ya?
Oha.
Bunun nesi komikti?
Bu neydi? He, suyun üstünden atladı.
Arkadaşlar bu insanlar da bir şey demiyorum ya.
Yapma.
Hayır. Hayır, en kötü şey. Hayır. Benim başıma da geldi çünkü.
Bak ben bunda güldüm ama gülmekten yarılmadım yani.
Ayaklarım.
Ne oluyor?
Aa, çok komik, çok komik.
Oy, çok kötü oldu. Bitti. Nasıl ya? Çok kısa sürmedi mi? Arkadaşlar öbür videonun biz kısa sürdüğünü düşündük. O yüzden yeni bir video açtık. Bunu da birazdan izleriz. Zaten videomuza son veririz. Ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Çok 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 seviniriz. Ve can uyuyor. Evet, can uyuyor.
Evet.
Hemen açıyorum. Arkadaşlar bu TikTok videoları, bu sefer de TikTok açtık. Bakalım nasıl. Bakalım TikTok nasıl komik. <laughs>
Ben de sana bir söz vermiştim. Bir alo de. Alo. Alo. Ay sen!
O ne? O ne kız? O ne?
Oo.
Bu TikTok da azıcık komikmiş.
<laughs>
En çok bunda güldüm. Gel, nereye gittin? Gelsene.
Ne oldu? Ne oldu? Göremedim. <laughs> Adam mı bayıldı?
Padişah demiş ki bu maymuna mı deli oluyorsun sen? Hani o kadar çirkinmiş ki. Leyla. Mecnun da demiş ki sen ona bir de benim gözümle bak.
Bu ne?
Ay. Bunu biliyorum. Ya hayır.
Peki komik mi bu? Düşüyor mu? Ne yapıyor?
Yok ya. Hızlı sallanmış gibi yapıyorlar. Bir dakika pardon. O ne? Ben anlamadım. Siz anladınız mı arkadaşlar?
Bu komik mi? Yani komik değildi.
Bakma bakma. Heyecan yapma, dökeceksin. Bakma.
Ne oldu?
Oo. <laughs> Ya.
Herkes kulemamız altında toplansın. Çabuk olun. Çabuk. Çabuk.
No, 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 no.
<laughs> Kedi suratına bakın ya.
Dur bakın size.
Ne? Neydi o?
Arkadaşlar size bir şey göstereyim. Videonun ilk başına gerçekten dikkatle bakın. Çok komik bir şey var. Bak size göstereceğim. İlk başında çok komik bir şey vardı. Ben bayağı güldüm. Hani bak 2-3 tane böyle komik geçiyor. Size şöyle büyük Bedran'la da arada izliyoruz. Bu arada biz bu videoda güldük olmadı yani.
<laughs> Ay düşeceğim ya.
Ben de sana bir söz vermiştim. Bir alo de. Alo. Alo. Ay sen!
Oo.
Arkadaşlar gülmekten öldüm.
Gerizekalı. Nereye geçiyorsun? Haydi ona.
Anne, ben geldim. Baba, neredesin? Abi hadi maça gelmiyor mu?
Yani buralar komik de bu arada arkadaşlar size gösterirken Bedran arada yerlere gitti.
Ay bu hiç komik değil.
Kafayı yedi. Değil misin? En çok gülen sendin bence, kaybeden sen oldun.
İyiyim. Cezam olmayacak değil mi?
Yani cezanı sonra belirleriz ama bu videoda gülmeyecektik. GÜLMEME CHALLENGE. Bayağı güldük.
Evde öyle bir ceza alırım ki artık.
Eğer 5 like gelirse bunu telafi edeceğiz ve acı biber falan yiyeceğiz bence.
Bence cin acı biber olsun.
İlk başında hani böyle dönüyoruz falan o komikti sadece bence.
Evet. O zaman ne diyoruz Peri?
Sen çocukların slime gibi. Arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kendini göster biraz ya.
Arkadaşlar.
Gözükmüyor Peri.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve like. Görüşürüz.
Arkadaşlar gece gece o da içmem. Ben şu uykuluyum. Hadi gece. Herkese hoşçakalın arkadaşlar. Biz güle güle artık kafayı yedik. Bay bay.